Alo.
Selamun aleyküm.
Alo.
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 Selamun aleyküm. Alo.
Alo.
Hı. Alo.
Alo.
Alo. Sesim gelmiyor mu? Alo. Alo. Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Alo.
Alo. Alo. Sesim gelmiyor.
Alo.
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 Alo. Alo. Alo, alo.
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 Alo. Alo. Alo. Alo. Alo, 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 alo. Alo, o, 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 o. Alo. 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 Alo.
Alo.
Alo.
Alo.
Alo. Alo. Alo. Alo, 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 alo. Alo.
Beşiktaş'ta yokmuş baba.
Alo.
Bizde yok. Ha?
Alo. Ha. Alo.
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 Alo. Ee, alo. Ee. Hmm.
Alo. Alo. Alo.
Alo. Alo.
Sesi açmıyorsun sesi.
Ben de açtım.
Alo. PlayStation sesimi kapatmışım. Ses var da duyamıyordum. PlayStation sesini kapatmışım. <laughs> Alo. Bu elden sonra şey bulalım mı? Hani sen buluyordun ya harita.
Ben vallahi yeni harita bakmışım. Hiç oynamadım böyle. Gelişmiş oyun bak.
Alo. Vurduğum oyuncu seni seyrediyor diyor. Gerçek oyuncu biliyor musun?
Biliyorum. Aa ben, Aa, ben kötü oynuyorum.
Ha. Ama gerçek oyuncu seyrediyor diyor. Gör, görüyor musun? Biliyorsun değil mi?
Aa ben, Aa, ben hani yumruk var ya yeni.
Kötü oynuyorsa bile gerçek oyuncu biliyorsun değil mi? İzleyin, izliyor.
Ben de ben, ben yeni yeni yumruk var ya.
Aha.
Onda yeni bir şey bir şey buldum. Diğerini de çekiyorum.
Alo, biz burada herkesle yumruk yumruk kavgaya girdik ha. <laughs>
Oo, çok güzel silah verdi. Bayağı, Bayağı güzel silah verdi. Alo. Alo.
Alo. Alo, bundan sonra bir sıfır, sıfır inşa girelim. Ondan sonra şeye gireriz, harita bulursun. Olur mu?
Tamam. Tamam. Ben vallahi yeni harita bulacağım.
Hı hı.
Ben bile oynamam.
He?
Ben kendimi bile oynamam. Harita bulacağım. Hadi inşallah benim arkadaş çıkar.
İnşallah benim arkadaş
Adam geldi.
Adam
Aha. Oo, çok iyi oynuyor. Tek attı. Saklanıyor, saklanıyor.
İyi silah verdi.
Saklanıyor, saklanıyor, saklanıyor.
Çık çık çık.
Alo, gerçek oyuncu gördün mü?
Gördüm. Gördüm. Zaten oyundan
Bir sıfır, sıfır inşa, alo. Sıfır inşa girelim, ondan sonra şey harita bulursun, olur mu?
Tamam.
Alo, şeyde de oyuncu sayısı artmış. Hani birisi Royal'de gördün mü? Gerçek oyuncu.
Hı? Ben yeni ifade aldım ben.
Alo, birisi Royal'de yok mu? Birisi Royal'de de gerçek oyuncu artmış. Gördün mü daha demin?
Gördüm.
Sıfır inşa girelim.
Ben yeni ifade aldım da şu an yükleniyor.
Aha.
Yükleniyor.
Alo, sıfır inşa girelim. Ondan sonra da şey oynayalım. Harita bulursun.
Tamam. Bak bak bu.
Gördüm.
Bu değil. Değil.
Alo, hazır.
Şu.
Hazır dedim. Hazır hazır.
Tamam.
Hazır versene, bekliyor diyor. Alo, bundan sonra harita bulalım.
Tamam. Ben daha Allah sonucu bulamıyorum.
Alo, bir şey diyeceğim. Last of Us üç çıkınca oynayacağım mı? Last of Us üç çıkınca.
Yok. Yok. Ben oynamıyorum ki onu.
Deprem olmuş.
Abo, Abo bunu ödüllere bir şey, bir şey gelmiş.
Alo. Balıkesir'de beş nokta dört deprem olmuş ha.
Tam da bonus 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 ödüller var ya.
Aha.
Oraya yeni şeyler gelmiş.
Aha. Alo, bildirim geldi. Balıkesir'de beş nokta dört deprem olmuş. Duydun?
Duydum. Duydum.
Şimdi geldi bildirim. Yeni olmuş, duyuyor. Bildirim geldi şimdi.
Duyuyor. Duyuyor.
Ne oldu? Ne oldu? Alo.
Hı.
Evet direkt direkt ver. Acı acı.
Hı hı. Atladım.
Niye sen mikrofonu üfleyince değişik ses geliyor?
G T A altı on dokuz Kasım ertelendi biliyorsun değil mi? Ama o iki bin yirmi yediye ertelenir. Alo demiştim ya. Ama o iki bin yirmi yediye ertelendi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Söyledin ya.
Alo öldüm. Gerçek oyuncu bu. Aa, tek attı. Çatıdan tek attı. Silah bulmuş silah.
Kaldırıyorum.
Geliyor. İyi oynuyor ha. Pizza ketçap ananas ölmüş bak. İsmi gördün mü? <laughs>
Aa benim altım dört bin oldu. Şimdi neyse üç bin oldu. Bunun da kitaplar neredeyse artık.
Ketçap ananas ölmüş. İsmi gördün mü? Aa bunlar iyi oynuyor. Ya gel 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 buraya buraya buraya. Kaçıyor kaçıyor.
Bir adam var.
Kaçıyor. Alo çok vurdum. Çok vurdum. Çok vurdum. Su kuruyor dikkat. Evde saklanıyor. Alo evde saklanıyor dikkat et. Evde saklanıyor evde.
Bu da bir ölmedi.
Alo öbürü gerçek iyi oynayan oyuncu aşağıdaki. İki tane var üçüncüsü.
Bunda mermisi yok ki.
Alo üçüncüsü gerçek oyuncu dikkat et iyi oynuyor. Aa seni bir, bir kişi daha izliyor ha. Gördün mü? Alo seni bir kişi daha izliyor gördün mü?
Altın var diyorsun.
Alo bir kişi daha izliyor seni gördün mü?
Gördüm de yine kaldım.
Beni iyi oynayan vurdu. İyi oynayan vurdu. Bayağı vurdum ama.
Gördüm sanmıyorum.
Zaten altın, altın her yerden çıkıyor.
Ha.
İstemesen de çıkıyor.
Alo evin içinde. Araca bindi.
Bak bak bak.
Alo araca bindi gel. Araçtan sıkıyor yardım.
Bak ben, ben buraya şey, bir şey bir şey kuruyorum ben buraya.
Ne kuruyorsun? Geldim.
Bak bak.
Geliyorum.
Eşya, Eşya bir şey, bir şey kurdu.
Aha. Nereye?
Bak bak bu. Şurada, Şurada var.
Aha. Karşıdalar bak, karşıdalar bak, karşıdalar. Kaçıyorlar bak. Onlar iyi oynuyor ha. Onlar iyi oynuyor. Vur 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 vurdum. Aa, saklandı.
Bulamıyorum ki.
Saklandı taşın arkasına. Taşın arkasına saklandı. Aa,
İlla, İlla ki
kaç kaç. Geri kaç geri.
Ne oldu? Ne oldu?
Arkalayalım mı gerçek oyuncuları? Gel gel, iyi oynayanları gel. Arkalayalım.
Dur ben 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 uçacağım.
gel. Aha. Aha.
Nerede? Nerede?
Taşın arkasına saklandı yine.
Gördüm. Gördüm.
Yine kaçıyor. Yine kaçıyor.
Bir tane daha var. Aa galiba. Tek tek. Ay silah var. Oo bayağı bayağı güzel.
Aha geldi. Gel araçla. Aa, araç geldi. Araç geldi. Sese bak. Araç geldi. Duydun mu araç sesini?
Duyamıyorum ki abi bir şey izliyor.
Araç sesi geldi ha.
Hatta oyun oynuyor.
Bak araç geliyor. Geriye geriye araç geliyor. Geriye. Araç geliyor. Gel geriye gel. Bak yoldan araç geliyor. Bak sağa saptı. Dur dur. Bakayım nerede? Evde. Evin içinde.
Ne bekliyoruz? Alana gidelim.
Gel onu onu ar- arkalayalım gel.
Nerede ki ben söylüyorum.
Aha burada. Kayıyor kayıyor. Burada. Kaçıyor kaçıyor.
Allah yanlışlıkla arkaya. Ne alayım? Ne alayım?
Beni izliyor beni. Aha. Alo, bazıları iyi oynayamıyor. Biliyor musun? İzliyor beni bir de. Ha?
Biliyorum. Aa boş ver gel gel gel.
Geliyorum.
O kolay bir tane vardı ya. Yine dans, Yine dans ediyor.
Geliyorum. Aa, biri geldi. <laughs> Adam geldi.
Aa, adam, adam var harbi. O boşlu yani adam adam var.
Nerede?
Direkt direkt öldü ki. Bot botmuş bu. Ay gel bak
Alo, bot değil beni izliyor.
Gel gel gel.
Alo, bot değil beni izliyor.
Abi tam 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 tam. Allah Allah.
Aha. İyi oynayan oyuncu da geldi, yardım. İyi oynayanlar da geldi. Sana geliyor, sana.
Abi abi kaç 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 iki canım var.
Aha. Kaç kaç.
Hiç oynamam bu arada. Tek
Arkandan araç geliyor, arkandan arkandan araç geliyor, ses geldi.
Adam yani yani buradan buradan pompalı tüfekle vursa vursa ona bile ölürüm.
Hı hı.
Uzaktan pompalı tüfekle vursa.
Alanda sandık vardı. Sandık bul. Sandık evler var bak. Aşağıdaki evlerden.
Bir envanter düzeni yapma, kaç kaç kaç.
Alan geliyor, kaç.
Alana girdim ki.
Hı hı. Alo, aşağıdaki evlerden silah bulabilirsin. Şey, cam bulabilirsin. Aha.
Oldu adam var. Ben de belki oradan cam, cam buluyorum.
Burada bir şey var. Buraya bak, arkanda şey var. Buradan bulabilirsin. Aa, alan geliyor ama çık çık çık. Yukarı doğru çık ya. Bulursun bir yer. Aa, sandık var, bak, sandık var. Şeyi kır, sandık
Kaç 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 canım var.
Bak R'nin üstünde sandık var. R'nin üstünde bak, R'nin. R'nin üstünde sandık var bak.
Şurada var diyeceğim ki. Bak bak niye niye yok?
Bu sefer yok.
Anca Anca Fortnite basar.
Fortnite koymuşlar. <laughs> Aa, R'nin üstünde. Kır kır.
Allah Allah düşürdüm. Can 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 can.
Yo. Aha. Heh, verdi. Verdi verdi. Ha.
Allah Allah düşen yiyecekler diyor. Yiyecek düşüyor bir şey bir şey. Bir yer bir yer.
Verdi.
Ne oluyor? Boss da var zaten.
Ne oldu ya? Nerede bu? Nerede? Nerede bu?
Üstüme dans gönderdi.
Ha burada. İyi oynuyor ha.
Yok üstüme dans gönderdi.
Hadi şey bulalım şey. Bu iyi oynuyor, gördün mü?
Ya benim, benim üstüme düştü.
Alo, bu iyi oynuyor, gördün mü?
Gördüm. Tam da benim, benim üstüme atıyor ya.